Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Eyes oynuyoruz. Hiç oynayasım yok. Hiç oynayasım yok. O reklamlara razıyım. Ne güzel şu. Bakalım nelerimiz var. Şu reklamların ben içine yedim. Terk et bu reklam burayı. Abi çok korkuyorum var ya, oynayacak halim yok şu an. Ben buraya gireceğim. Buraya girmek istiyorum ben, bana ne ya. Abi şu an yukarı çıkmak istiyorum. Para toplayarak iş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir yani 12 tane para kasası için böyle lanetli bir evde kalınır mı yani? Açalım mı lan? Nereye gidelim? Ben dönüp durdum vallahi, dönüp durdum. Aç lan şu kapıyı. Yalak. Şöyle. Abi. Şu an random gidiyorum. Bu ne lan? Hiçbir şey olmuyor şimdi. Göz de vermedi. Göz. Abi göz. Kapı öyle mi açılır ya adamsın. Aç lan kapıyı. Ay bu oyun çok kötü. Lanet girsin bu oyuna. Burası şimdi kilitli mi? Burayı... O niye kapandı? Abi. Abi. Oynamak istemiyorum ya. Oynamak istemiyorum. Çok kötü korkuyorum. Altıma sıçtım. Abi oyun sesini kısabilir miyim ben? Hep oyunun sesi var ya. Hep oyunun sesi alıyor beni. Oyunun sesi, korku oyunlarının sesi olmaz. Korku oyunu da olur.
Arkada. Tamam, sıçtı. Aa! Ananı, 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 ananı. Hoca, hoca. O neydi lan? O neydi öyle ya? O neydi ya? O neydi değil. O neydi? Şu çok kötü korktum. Çok kötü korktum. Ay, yüreğim inmeyecek. Bunu da işte koyayım. Ne diyeyim? Yok. Korkmuyorum ben. Ben korkmam. Ben korkmam. Alt kata gideceğim. Bunun kontrolüyle ben oynayamıyorum ki. Burada kır resmi olması lazım şurada. Bak, kır resmi olduğu yer aşağı iniyordu. Doğru, öyle ezberledim. Ben burada bekleyeyim annem. Ben burada bekleyeyim. O gelince ben koşarım geriye gidip. Değil mi? Değil mi? Yani. Üst katta amele. Üst katta. Ana! Ana! Alıştım artık. Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Abi, oynamak istemiyorum. Bu iki yani iki kere böyle korkutur mu bu oyun ya? Ama olsun, ben bu oyunu bitireceğim. Ben bu part 1 part 2 gideceğim bu ES'te yani. Değil mi? Gider miyim lan? Giderim bence ya. Giderim giderim. Şu çok kötü söyleyeceğim. Abi bu ne yani? Bir dur da bir koşayım yani ya. Bekle lan, ben bunu hard'a mı alsak? Hard'a aldım. Abi aynen aynen, hep reklam olsun. Reklamları çok severim.
What the fuck? Evet, acil kredi lazım. Ben açmadım. Ben açmadım sanırım. Senin var ya, parayı al parayı. 30 tane. Bari bir tane daha para toplayalım da 31 tane olaydı daha iyiydi yani. Arkadaşlar, bu son oynayışım. Hard'da oynuyorum. Daha neyde oynayayım yani. Vallahi ben abi para toplamak oyunda. Ben paradan çok korkmamak için düşünüyorum. Yani Korku Çetesi diye bir kanal var, arkadaşım kanalı. Onda neler yaptı ona göre ilerliyorum. Girmeyeceğim buraya. Girmek istemiyorum. Şöyle çok kötü korktum. Ben de üst katta abi. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel abone. Bir dakika, ben sakin. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.